Selam arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim, çok şükür. Kahvemi aldığıma göre kupam da burada. Bugün gördüğünüz gibi kitap da yok. O zaman ne yapacağız? Böyle muhabbet tarzında bir video çekeceğiz. 30 soruda Harry Potter Challenge yapacağız. 30 tane soru var. Ben kendimce onları cevaplayacağım. Siz de yorumlarda isterseniz kendinizce cevaplayabilirsiniz. Bu soruları nerede gördüm? Tabii ki de Harry Potter denince Türkiye'de kim akla gelir? Mösyö Taha. <laughs> Muhteşem bir adam. Gerçekten kendisiyle tanışmadım ama tanışmak çok isterdim. O koleksiyonunu görmek hele mutlaka çok istiyorum bir gün. Umarım <laughs> kısmet olur. Mösyö Taha sayfasında bunları her gün bir tanesini cevaplayacak şekilde challenge yapıyor. 30 gün challenge diye paylaşmıştı. Ben de o soruları gördüm. Çok hoşuma gitti o sorular. Şimdi sizlerle birlikte o soruları cevaplayayım istedim. Kahvem şu an demleniyor. O yüzden karşınızda <laughs> diye içemeyeceğim kahvemi. <laughs> Birkaç videoda o şekilde içmişim ben. <laughs> Şimdi arkadaşlar, en sevdiğin kitap birinci soruydu. En sevdiğim kitap benim Zümrüdüanka Yoldaşlığı. En kalın kitap ve içinde en çok olayın döndüğü, en çok duygusal çatışmaların yaşandığı kitap bence oydu. Harry Potter'ın en zorlu aslında karakterinde en zorlu geçişler yaşadığı kitap bence oydu. O yüzden Zümrüdüanka Yoldaşlığı benim favori kitabımdır. Birinci kitap. En sevdiğin film Sırlar Odası tabii ki. Sırlar Odası'nı en çok onu izledim yani. Hani diğerlerini de tabii ki de izledim. Her seferinde baştan sona izliyorumdur belki ama diğerlerinde mesela sahneleri atlaya atlaya izlerken Sırlar Odası'nda hiçbir zaman es vermiyorum. Mutlaka, çünkü orada Dobby giriyor işin içine. <laughs> Çok seviyorum onu. Sırlar Odası hiçbir şekilde değişmem. Şurada cevapladım sorulara tik koyayım da. Üçüncü sorumuz, en sevdiğin karakter Hermione Granger tabii ki de arkadaşlar. Hermione aşkım ya. Çok seviyorum. Bilmiyorum neden ama gerçekten en çok Hermione'yi seviyorum. En bence rolüne yakışan hani oyuncu ve kitaptaki karakter olarak en birbirine bağdaştırdığım Hermione oldu benim her zaman. En sevmediğin <laughs> karakter Crabbe ve Goyle. Çünkü onların bir karakteri yok. <laughs> Hiç sevmiyorum şu Malfoy'un yanında her dediğini yapan ikiliyi. Nefret, nefret ediyorum. En sevdiğin Hogwarts öğrencisi Altın Üçlü hariç Luna Lovegood. Luna'nın o saçma sapan <laughs> düşünceleri, hayata bakışını çok seviyorum aslında ama beni hani yok o hım hımlar vardır <laughs> bilmem ne falan en çok güldüren karakter oydu açıkçası ve hoşuma gidiyor Luna'nın o saf, hep iyimser olma olayı. Normalde hep iyimser olma olayından nefret ederim ama Luna'ya çok yakışmıştı, bilmiyorum. Luna benim en sevdiğim o altın üçlüde de yani ben Zaten en sevdiğim Hermione. Onun dışında diğerlerini çok da böyle wow bayılıyorum diyemem. En sevdiğim profesör McGonagall. Minerva McGonagall. Ben çok seviyorum onu. Albus Dumbledore da diyebilirdim fakat sanki Minerva McGonagall hep böyle bir adım öne çıkıyor. Yani sert ve hani sert olma ve mesafeli olma ve işte o anaç tavırların ikisini çok güzel hep yansıtan bir profesör olduğunu düşünüyorum. O yüzden McGonagall diyorum tabii ki de. En sevdiğin yoldaşlık üyesi Molly Weasley. <laughs> Bayılıyorum o Weasley'lerdeki anneye. Hakikaten tam böyle sanki bizim buraların <laughs> anne figürü değil mi yani? Çok hoşuma gidiyor. O yüzden de o yoldaşlığı çekip çeviren insan olduğunu düşündüğüm için Molly Weasley diyeceğim buna yoldaşlık üyesi olarak. En sevdiğin çapulcu Sirius Black tabii ki. Yani hani çok sevilecek bir yanı yok ama çapulcuları düşündüğünde zaten bir tanesi fare. Çapulcu evet doğru. Onun dışında diğeri Harry'nin babası zaten tanıdığımız bir karakter değil. Diğeri de Lupin. Lupin'i çok sevdiğim söylenemez. O yüzden en sevdiğim çapulcuya Sirius Black diyeceğim. En sevdiğin kötü karakter Bellatrix Lestrange tabii ki. Bayılıyorum. <laughs> Bayılıyorum yani kötülük bir insana bu kadar mı yakışır? Yani en sevdiğim karakter olarak da onu yazacaktım. Fakat en sevdiğim kötü karakter sorusu olduğu için onu buna sakladım. Bellatrix bayılıyorum. Onu oynayan oyuncuya da bayılıyorum. Ama karakter olarak rolü tam üstüne giymiş yani. Hani kitapta da anlatılırken bence en oturan kötü karakter o yani. Bir Voldemort kadar oturmuş ona kötülük. En değeri bilinmeyen karakter Neville ya. Neville Longbottom <laughs> ya yazık hep ezik. Hep kenarda böyle, hep ikinci planda. <laughs> Ama yılanı o öldürüyor mesela. O yüzden sonuna kadar, filmlerin sonuna kadar en değeri bilinmeyen karakter onun olduğunu düşünüyorum. Şöyle birazcık indireyim de şunu. Kahvem geldi, kahvem. 11. sorudayız. En sevdiğin çift. Ben Hermione ile Ron'u çok... Ron, Hermione Ron. Yani Ron'u çok sevdiğim söylenemez ama Hermione ile çok yakıştıklarını düşünüyorum. Bu birinci kitaptan beri birbirine zıt gidişleri falan çok hoşuma gidiyordu benim. En sonunda da aşkı buldular. Artık. <laughs> Biz çıkalım kerevetine. <laughs> 12 en sevdiğin ship. Arkadaşlar ben böyle ship falan biraz ergen muhabbeti değil mi ya? Bunları çok sevmiyorum. Olmayan karakterleri ikileyip isimler uydurma gibi bir şey değil miydi bu? O yüzden ben bilmiyorum böyle şeyleri. Bu soruyu geçiyorum. Sevdiğim bir soru olmadı. En sevdiğim büyü tabii ki de Avada Kedavra. En sevdiğim Avada Kedavra mı? Avada Kedavra mı artık her neyse de ölen ölsün, <laughs> kalan sağlar bizimdir büyüsü. Çok seviyorum. Anında yok ediyorsun karşındaki insanı. Harika bir şey bence. <laughs> En sevdiğin sihirli yaratık.
At adamlar da olabilirdi, unicorn da olabilir ama unicorn diyeceğim galiba. Hoşuma gidiyor onlar. Aslında şeyi de seviyorum, hipogrifi de seviyorum. Şahkaka çok tatlıydı. Burnuk olabilir. Burnuk şu altınları bulan değil miydi? <laughs> İşime yarardı vallahi, altında değerlendi. <laughs> Harry Potter serisiyle nasıl tanıştın? Harry Potter serisiyle 11 yaşında tanıştım. 2001 yılında. Evet, yaşım ortaya çıktı. 4. sınıftaydım yanılmıyorsam ya da 5'teydim. İpek Sayılan diye bir arkadaşım vardı. Hatta onun da Bookstagram sayfası var. Hatırlar mı bilmiyorum kendisi ama birinci kitabı bana kendisi vermişti okumam için. Sınıfta böyle kitap değişimi falan vardı. Ve o şekilde tanıştım birinci kitabıyla. Cidden neye uğradığımı şaşırmıştım okuduğumda. Yani hani 11 yaşına kadar çok fazla fantastik bir dünya bilmezsiniz okuduğunuz kitaplarda. Tabii şu an zamanı çocukların o konuda daha büyük bir şans var. Fakat bizim zamanımızda öyle çok Muzaffer İzgüler falan vardı yani. Biz öyle çok büyük fantastik dünyalarla büyümedik. O yüzden de Harry Potter'ı okuduğumda bir anda gerçekten sanki dedim böyle bir dünya var ve ben bu dünyaya aitim. Yani direkt kendime böyle bir sihirli, hatta kaç kez rüya gördüm. Kaç kez rüyamdan gerçekten sanki dolabımda sihirli bir süpürge varmış gibi uyandım. Yani o kadar ciddi, gerçekçi, ciddi rüyalar görüyordum Harry Potter benim <laughs> küçüklüğümde. Çocukluğumda gerçekten çok etkin bir rol oynadı. Hayal dünyamın gelişmesinde de çok etkin bir rol oynadı. O yüzden ben de Harry Potter'ın rolü gerçekten çok büyük. Yani şimdiki çocuklar bu kadar tabii önemsemiyorlar. Okurken bile falan yapıyorlar. Çünkü onların şu an ulaşabilecekleri her türlü mecra var. Fakat bizim zamanımızda bence bizim yaş grubumuz Harry Potter yaşlılıklarında bile izlerler yani. Ben öyle düşünüyorum. Anlayacağınız 11 yaşında arkadaşımın bana kitabı vermesiyle tanıştım. En sevdiğin sihirli mekan? Diagon yolunu ben bayılıyorum. Yani Hogsmeade köyünü de çok seviyorum ama Diagon yolu galiba bende bir adım öne çıkıyor hep. Çok seviyorum. O hele böyle küçücük ara sokak falan <laughs> bayılıyorum ya. Yani öyle bir yer olsun, keşke olsa yani <laughs> gerçekten. En sevdiğin replik. Bunu tabii bölümünü hatırlıyorum. Ölüm Yadigarları 2'de Harry ölüyordu hatırlarsanız. Voldemort ona ölüm laneti yapıyordu ve ölüyordu bir süreliğine. Sonra Dumbledore'un yanına gidiyordu böyle beyazlar içerisinde bir mekanda. Yanılmıyorsam orada söylüyordu. Ölüler için üzülme Harry, yaşayanlar için üzül. Her şeyden önce de sevgisiz yaşayanlar için. Bence çok güzel bir söz. Çünkü sadece film repliği değil, aslında düşündüğünde normal hayatınızda bile size yol gösterebilecek bir replik diye düşünüyorum. Onu çok beğenmiştim. Ölüm Yadigarları 2.
Çok güzel bir sahneydi bence. En sevdiğin sahne, o sahne güzeldi ama en sevdiğim sahne tabii ki de o değil. En sevdiğim sahne felsefe taşında o Hagrid hani duvara süpürgesiyle vuruyor. Ondan sonra Diagon yolu açılıyor ya böyle. Orada bir müzik giriyor falan. Dınının, dınının, dın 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 diye <laughs> o sahne hala benim böyle izlerken böyle 32 diş güldüğüm bir sahnedir. Yani sanki gerçekten öyle bir diyar varmış gibi. Çok seviyorum. O sahne en sevdiğim sahne. En üzüldüğün ölüm tabii ki de Albus Dumbledore'un ölümü. Ağlamıştım. Cidden ağlamıştım bu arada. Şaka yapmıyorum. En korktuğun sahne, öyle bir sahne yok. Yani korkmadım herhangi bir şekilde. Küçükken ilk filmini izlediğimde genelde bizim yaş grubu o üç başlı köpek sahnesinde falan korkuyordu. <laughs> Allah aşkınıza. <laughs> Böyle bir kitap okuyup üç başlı köpekten mi korkuyorsunuz diye <laughs> ezesim geliyor. Öyle bir sahne yok bende. En ağladığın sahne şöyle, Dumbledore'un ölümünde ağladım evet. Fakat en çok ağladığım bu Harry birinci kitapta yine Kelit aynasını buluyor. Orada annesiyle babasını görüyor ya. O sahnede ben çok üzülüyorum. <laughs> Gerçekten ağlıyorum. Hani onları böyle dokunuyor falan, yoklar. Çok dokunmuştu. <laughs> Ağlarken, şey şu an konuşurken bile buram tıkandı ya. 22. sorudayız arkadaşlar. En sevdiğin oyuncu seçimi, kesinlikle tekrar söyleyeceğim. Bellatrix rolünde Helena Bonham Carter. Helena Bonham'ın zaten oynadığı, rol aldığı her karaktere bürünebilen muhteşem bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Bence dünyadaki en iyi kadın oyuncu. Çok iddialı bir cümle olabilir ama kesinlikle öyle düşünüyorum. Yani girdiği rollere biraz bakarsanız, araştırırsanız muhteşem ya. Yok böyle bir şey. Hani hakikaten bu dünyada böyle bazı insanlar için şunu söyleyebilirsin ya, bu işte bu iş için doğmuş diye. Gerçekten bu kadın oyunculuk için doğmuş. Bellatrix rolünde de ondan başkasını düşünemiyordum yani şu an. En sevdiğin soundtrack. John Williams'ın The Arrival of Baby Harry. Bu şimdi yazarsanız ancak çıkar. Aşağıya ekleyebilirsem eklerim link olarak. Güzel bir soundtrack. Seviyorum zaten, John Williams çok iyiydi bu konuda. Yani Harry Potter müzikleri muhteşem. En sevdiğin ders, aslında şöyle kararsız kalıyorum bu konuda. Karanlık sanatlara karşı savunmada o hani böyle büyüyü söylediğinde ışıklar mışıklar, sahne böyle çok hoş oluyor. Fakat iksir dersi de bence çok güzel. Yani gerçek hayatta böyle bir şey olsaydı hangi dersi daha çok severdim? Onu düşünerek söylersem galiba iksiri çok severdim. İkinci karanlık sanatlara karşı savunma olurdu.
En sevdiğin büyülü eşya. Şimdi asayı saymıyorum çünkü <laughs> yani aslında bence bu kategori dışında bırakılmalı. Çünkü tabii ki de herkes asası olsun ister. Fakat büyülü eşya diyor. Görünmezlik pelerini isterdim tabii ki. Muhteşem bir eşya bence. Sorular bitti. Kahvem daha yeni hazır oldu arkadaşlar ama olsun. Son 5 soruda şapırdatmamı dinleteceğim size. En sevdiğim büyülü eşya görünmezlik pelerini. Bence muhteşem. Kahve muhteşem bu arada. Yasemin'in gönderdiği kahveyi içiyorum arkadaşlar. Bundan önceki videolarımı <laughs> izlediyseniz görmüşsünüzdür. Brezilya kahvesi. En unutamadığın Harry Potter anın. Yani unutamadığım öyle çok büyük bende izler bırakan Harry Potter anım yok. Sadece şunu hatırlıyorum. Zümrüdüanka Yoldaşlığı yeni çıkmıştı. Yaz ayıydı. Ben yazlıktaydım. Ve kaç yaşındaydım? 14-15 falan olmalıyım galiba. Tam olarak hatırlamıyorum şu an ama kitabı almıştım. O zamanki baskı 1114 sayfaydı. Ben onu bir günde bitirmiştim. Sabah uyandım, okumaya başladım ve tuvalet harici, yemek harici hiç mola vermeden akşama kadar 1114 sayfayı okumuştum arkadaşlar. Şu an böyle bir bookstagram olacağım o zamanlardan belliymiş bence. <laughs> Çünkü hiç kimse de 1114 sayfayı tutup bir günde okumaz bence. Ben okumuştum. Yani en unutamadığım o. Son sorulara geldik. Seride en çok değiştirmek istediğin şey? Yani bence J.K. Rowling muhteşem bir iş başarmış zaten. Seride o yüzden değiştirmek isteyeceğim bir şey yok. Yani şöyle baktığımda her şey bence olması gerektiği gibi olmuş. Seride değil ama filmlerde değiştirmek isteyeceğim çok şey olurdu galiba. Özellikle Azkaban Tutsağı'ndan itibaren çok kitapla bağlantılı gitmediğini düşünüyorum. Gereksiz yere bazı sahneler farklı yansıtılmış. O yüzden bence filmlerle ilgili değiştirilebilir ama kitapla ilgili asla. Hangi karakter hakkında daha fazla bilgi isterdin? Hermione hakkında daha fazla bilgi isterdim. Hermione'nin o yaşa kadar ki gittiği okullar bilmem ne falan, o büyücü olduğunu öğrenene kadar olan kesimdeki hayatı merak ediyorum yani, bilmiyorum. Bellatrix Lestrange da olabilir ama Hermione hakkında daha çok bilgi isterdim. En sevdiğim bina, yani bu konuda çok kararsızım. Yılan çok severim. Slytherin olabilirdi. Zekadan ötürü Ravenclaw olabilirdi ama gönlüm tabii ki Gryffindor'dan yana ya. O değişmiyor yani. Yapacak bir şey yok. <laughs> Harry Potter'ı tek kelimeyle nasıl tanımlardın? Aslında tek kelimeyle tanımlamayacağım. Harry Potter'la bağlantılı bir cümleye uyarlama yapacağım. Harry Potter benim dünüm, bugünüm ve geleceğim diye.
Çünkü gerçekten dünümdü. Bugünümde hala konuşuyorum ve geleceğimde kaç yaşıma gelirse gelsin Harry Potter benim hayatımda hep olacak. Şimdi böyle konuşunca çok aman bir seriye de ne kadar duygu yüklüyorsun falan diyebilir insanlar. Fakat Harry Potter'ı gerçekten yaşayan insanlar için bence, mesela Mösyö Taha için söylüyorum. <laughs> Bu arada Mösyö Taha demeye alıştım arkadaşlar. Çocuğun ismi Taha ama kullanıcı adıyla ben hep anıyorum onu. Ya onun için de mesela videolarını izlerseniz böyle bahsederken falan gözleri dolu dolu ya, ağladığı yerler var. Onu çok iyi anlıyorum yani <laughs> gerçekten. Bu çok ayrı bir konu. Eğer bir şeyle büyüyorsanız ve hala, yani düşünün 19 yıldır hayatımızda, hayatımın her anında olan bir seriden bahsediyorum. O yüzden de Harry Potter benim için çok ayrı. İleride de olacak. Hayatıma giren herkes Harry Potter'a bağlılığımı bilecek. İleride de Harry Potter eşyaları almaya devam edeceğim. Gidip bir kitaba, gidip bir özel basıma dünyanın parasını vereceğim. Yani bunlar hayatımda hep olacak. Harry Potter her zaman olacak. O yüzden dünüm, bugünüm ve geleceğim diyebilirim çok rahat bir şekilde. Öyle yani. Soruları beğenmişsinizdir umarım. Ben çok beğendim. Gerçekten çok güzel hazırlanmış. Mösyö Taha'nın Instagram hesabında takip edebilirsiniz. Kendisi gün gün yapıyor ve şu an bugün yanılmıyorsam 8. soruyu cevaplıyor. Hikayesinde paylaşıyor. Boş hali de var. Orada ona da ulaşabilirsiniz. Ben böyle video çekmek istedim. Ama Instagram'da da her gün bir tane paylaşmak istiyorum. Bugünden başlarım belki. Kendinize çok iyi bakın. Bir videonun daha sonuna geldik. Kahveme eşlik edemediniz çünkü kahvem soruların çok sonuna yetişti. Ama olsun. Gönüller bir. <laughs> Çok klişe bir laf ama olsun. Bu arada gerçekten kahve çok iyi ya. Çok sağlam kahve var ya. Bayıldım. Hadi o zaman bu videoyu kapatıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Ve lütfen videoyu beğenip aşağıya yorum bırakın arkadaşlar. Mesela sorulara cevaplar verebilirsiniz. Kendiniz bana Harry Potter'la ilgili soru sorabilirsiniz. Bu tarz şeyler yapabiliriz mesela. Bay bay.